Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Kimyasal tepkimelerde hız ünitesi ile ilgili soru çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yine sorumuzu inceleyelim. Beraber soru tiplerini arkadaşlar eritmeye çalışalım. Şimdi bu soruda bahsedilen şey ne arkadaşlar? Molekül sayısı enerji diyagramı. Biz buna Boltzmann'ın dağılım eğrisi diyoruz. Arkadaşlar bu grafikte bilmeniz gereken şey şu. Öncelikli olarak uygulamanız gereken şey şu. Grafiği çizdiğiniz zaman arkadaşlar dikkat edin, şurada bir eşik enerjisi var. Şöyle. Şu grafiği ne kadar şöyle sağa doğru kaydırırsanız, yani alt tarafta kalan alan ne kadar büyük olursa bu tepkimenin o kadar hızlı olduğunu gösterir. Bir daha söyleyelim arkadaşlar. Grafiğe baktığınız zaman şurası eşik enerjisidir arkadaşlar. Bizim için önemli olan şu çizginin altında kalan taralı bölgelidir. Mesela T2'nin altında kalan alan bu kadar. Ama T1 grafiğinin eşik enerjisinden sonra alt tarafında kalan alan bu kadar. Bu alan ne kadar büyük olursa bu tepkimenin o kadar hızlı olduğunu gösterir. Ve grafiği sağa doğru götüren sistem de sıcaklıktır arkadaşlar. O zaman T2 büyük T1'dir demeliyiz. Çünkü sıcaklık arttığı için eşik enerjisini aşan taneciğin sayısı daha fazla olmuş. O zaman bu grafikte önemli olan arkadaşlar, şurada dikkat edin, eşik enerjisini aşan sağ taraftaki bölgenin çizgi altındaki alanıdır. Mesela dikkat edin, şu T3'tür arkadaşlar. T3'ün altında kalan alan çok büyük. O zaman T3 yüksek sıcaklıktır. Arkadaşlar bu T2'dir. Altında kalan alan şu kadar. O zaman sonra T2 gelir. Arkadaşlar bu T1'dir. T1'in altında kalan alan bu kadar. Yani eşik enerjisini aşan tanecik sayısı çok az. Demek ki bu tepkime soğuk bir tepkime. Çok fazla yüksek enerjili taneciğiniz yok. O zaman T1 diye sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi gördük arkadaşlar. İnceleyelim. Sıcaklık T3, T2, T1'dir demesi çok mantıklı. Zaten doğru. Katalizör eşik enerjisini küçültür. Arkadaşlar bu bir genel doğrudur. Bu sorudan bağımsız doğrudur. Zaten eşik enerjisini, aktifleşme enerjisini değiştiren tek kişi katalizördür. Amana dikkat edin. Bir daha söyleyelim. Eşik enerjisini değiştiren tek kişi arkadaşlar yalnız ve yalnız katalizördür. Eşik enerjisini düşürerek tepkimeyi hızlandıran sistem katalizördür. O zaman şu ifade doğru bir ifade. Sıcaklık artarsa eşik enerjisi artar. Biraz önce söyledik arkadaşlar. Eşik enerjisini sadece katalizör değiştirir. Onun için şu yanlış bir ifadedir. Yani cevabımız C şıkkıdır. İlerleyelim, beraber soru çözmeye devam edelim arkadaşlar.
Diyor ki tepkimesi tek basamakta gerçekleşmektedir. Buna göre. Şimdi arkadaşlar bunun hız denklemi nedir? Onu bir yazalım. X2'nin kendisi çarpı Y2'nin kendisi çarpı K sabiti. Değil mi? Girenlere göre hız denklemi yazılıyordu ve katsayılar üst olarak yazılıyordu. Zaten ikisinin de katsayısı 1. Arkadaşlar K sabiti neye bağlıydı? T, S, K diyorduk. Yani temas yüzeyi, temas yüzeyi, değil mi? Sıcaklık, bir de aynı zamanda katalizör. Eğer bunlarla oynarsanız K sabiti değişir. K sabiti artarsa arkadaşlar dolayısıyla tepkimenin hızı da artmış olur. Dikkat edin. O zaman inceleyelim bakın. Sıcaklığı arttırdı. K sabiti büyüdüğü için hız arttı. Burada hız artacak. Değil mi? Tepkimenin hızını arttırmaya çalışıyoruz. Kaba diyor ki X2 gazı ekleme. Arkadaşlar bu K sabiti ile ilgili bir veri değil. Siz kaba X2 eklediğiniz zaman arkadaşlar molarite formülüne göre N bölü V'den X'in molü arttığı anda derişimi artar. Derişimi arttığı için arkadaşlar X'in dolayısıyla hız da artmış olur. Onun için şu da olabilir, mantıklı. Kabın hacmini arttırmak diyor arkadaşlar. Peki molarite eşittir N bölü V formülünden. Arkadaşlar kabın hacmi artarsa kapta bulunan maddelerin derişimi azalır. İki köşeli dik parantez bizde arkadaşlar derişim demektir. Dolayısıyla sizin tepkimenizin hız denkleminde yer alan X ve Y maddelerinin derişimleri azalırsa arkadaşlar dolayısıyla tepkimenin hızı da azalmış olur. Bunu bir daha söyleyelim. Arkadaşlar kabın hacmi artarsa tepkimede yer alan maddelerin derişimi, molaritesi azalır. Köşeli dik parantez zaten onların derişimi demekti. Derişimleri azaldığında hız da azalmış olur. O zaman burada hız azalır arkadaşlar. Hangisinde tepkimenin hızı artar? 1 ve 3, yani D şıkkı dememiz mantıklı. İlerleyelim. Yine beraber çözmeye çalışalım arkadaşlar. Yine aynı teknik. Bakın arkadaşlar. Tepkimenin hız denklemi nedir burada arkadaşlar? Katılar, saf katı ve sıvılar yazılmaz. Kimler yazılıyordu? Gazlar ve akualar hız denkleminde yazılıyordu. O zaman oksijenin derişimi, köşeli dik parantez derişim molarite demek. Katsayı üst olarak yazılır. 1 bölü 2 çarpı K sabiti. Biraz önce söyledik arkadaşlar. K sabiti neye bağlıydı? Sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyi. Şimdi okuyalım. Tek adıma yukarıdaki tepki işleminde hangileri uygulanırsa hız sabitinin sayısal değeri. Arkadaşlar hız sabitinin sayısal değeri neye bağlıydı? T, S, K. Sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyini. O zaman cevap 1 ve 2'dir.
Yine gidelim arkadaşlar, beraber yorum yapmaya çalışalım. Yine bakın, yine aynı mantık. Tepkimenin hızını arttırmak için diyor arkadaşlar. Şimdi bir tepkimenin hızını nasıl arttırabilirsiniz? Ya girenlerin derişimini arttırırsınız. Ki buradaki hız denklemimiz Hassel karedir. Katılar yazılmaz. Ya da arkadaşlar K sabitini arttırırsınız. Peki K sabitini arttırmanın tekniği neydi? Yine yazalım. T, S, K. Yani temas yüzeyi, sıcaklık ya da katalizör. Bunlardan birini arttırmanız lazım arkadaşlar. Peki bakalım. Sıcaklığı yükseltmek. Arkadaşlar sıcaklık artarsa K sabiti büyür. K sabiti büyürse tepkimenin hızı artar. O zaman bu oldu, hızlandırır. Pardon şu. Hassel'in derişimini arttırmak. Arkadaşlar Hassel burada derişimi artarsa, molaritesi artarsa dolayısıyla tepkimenin hızı da artar. Yani bu da oldu. Buna da artı yaptık. ZN'yi toz haline getirmek. Arkadaşlar bu toz haline getirmek, dikkat edin şudur, temas yüzeyi. Yani Zn çinko toz haline gelirse asitle etkileşim yüzeyi artar. Temas yüzeyi artar. Bundan dolayı da tepkimenin hızı artmış olur. O zaman şu da tepkimeyi hızlandırır. Cevap ne oldu arkadaşlar? E şıkkı. Yine ilerleyelim. Beraber soru çözmeye çalışalım arkadaşlar. Katalizörle ilgili bu ifadelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bir defa hatırlarsanız şu K sabitini değiştirir söyledik zaten. Çünkü K sabiti neye bağlıydı? T, S, K'ya bağlıydı. Temas yüzeyi, sıcaklık, katalizör. O zaman K sabitini değiştirir demesi mantıklı. Arkadaşlar katalizör tepkimenin hızını arttıran katalizörlere pozitif, azaltan katalizörlere negatif katalizör denir. Evet arkadaşlar, hatta azaltan katalizörlere biz ne diyorduk? İnhibitör diyorduk. Yani katalizör tepkimenin hızını arttırmak için kullanılırsa pozitif katalizör ismini alabilir. Doğru bir ifade. Bir tepkimenin başlaması için arkadaşlar katalizör zorunlu değildir. Bir tepkimede olmak zorunda da değildir. Başlanmış bir tepkime, olası bir tepkimeye katalizör eklenir. Olmayan bir tepkimeyi katalizör olur hale getirmez. O tepkime zaten olacak. Biz dışarıdan katalizörü ekleyip tepkimenin daha çabuk, daha kısa sürede olmasını sağlayacağız. Bu kadar. Onun için bu gitti. Tepkimenin eşik enerjisini, zaten eşik enerjisini değiştiren arkadaşlar tek kişi katalizördü. Değil mi? Zaten eşik enerjisini değiştiren tek sistem neydi? Aktifleşme enerjisini değiştiren tek sistem katalizördü. Hangileri doğrudur? 1, 2 ve 4. Yani cevabımız D şıkkıdır.
Yine ilerleyelim. Beraber çözmeye çalışalım arkadaşlar. Hatırlarsanız bu grafiğe yine videonun başında söylemiştik arkadaşlar. Boltzmann grafiği, yani enerjinin taneciklere nasıl dağıldığını incelemişti bilim adamımız. Bu grafiğimizi bir daha yazalım dersin. Videonun başında şunu çizmiştik. Arkadaşlar bu eşik enerjisi. Şöyle bir grafik yerine eğer şöyle bir grafik çizerseniz arkadaşlar şöyle düşünün. Şurası T2 olsun, burası T1 olsun. Ne demiştik? Sağ taraftaki alan ne kadar büyük olursa sıcaklık o kadar fazladır. T2'nin altındaki alan. Arkadaşlar T1'in, şurası T1 olsun. T1'in altında kalan alandan daha büyük olduğu için arkadaşlar T2 büyük T1 dememiz mantıklı. Bu neydi arkadaşlar? Sıcaklık. Bunu aldık. Demek ki önemli olan eşik enerjisini aşan, değil mi? Çizginin altında kalan alan, taralı alan ne kadar büyük olursa aktif enerjiye sahip olan tanecik o kadar fazladır. Bundan dolayı tepkime daha çabuk ve daha kısa sürede biter. Yani tepkime hızlıdır. Peki bir de eşik enerjisine bakalım arkadaşlar. Şimdi grafiği çizdiğiniz zaman diyelim Boltzmann grafiğini çizdiniz. Arkadaşlar eşik enerjisini aşağı doğru çekip tepkimeyi hızlandıran tek kişi vardı. O da katalizördü. EA1 demiş, EA2. Yani bu sistemde eşik enerjisinin aşağı düşerek sağ tarafta kalan alanı daha büyük hale getirmenin yolu ise burada katalizördür. O zaman dikkat edin. Arkadaşlar çubuk yerinde sabitken parabolü kaydıran sıcaklıktır. Parabole karışmadan arkadaşlar çubuğu geriye doğru çeken neydi? Katalizördü. Amana dikkat edin. Şimdi beraber yorumlayalım. EA1, EA2 K sabitleri aynıdır. Arkadaşlar bir defa EA1 katalizör eklenmiş durumdur. Katalizör eklerseniz K sabiti değişir. Çünkü K sabiti neye bağlıydı? T, S, K'ya. Katalizöre de bağlıydı. O zaman bu bir yalan oldu. EA1 katalizörlü tepkime. Evet, katalizör eşik enerjisini düşürür. Tepkimeyi hızlandırır. Doğru. T1 sıcaklığında bakın arkadaşlar T1 yani yüksek sıcaklıkta EA1'de tepkime en hızlıdır. Yani diyor ki sıcaklığı arttırırsan bir de katalizör eklersen tepkime çok hızlı olur. Doğru diyor. İkisini bir arada yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıcaklığı arttırırsınız. Bir de kaba katalizör ilave edersiniz. Bu durumda tepkime çok hızlanır. Yani iki faktörü bir arada yaparsınız. T2 yüksek sıcaklıktır. EA1 de katalizör ekleme durumudur. Dikkat edin, şu ikisini seçtiğiniz anda arkadaşlar taralı alan en büyük bölgesel alana sahip olacak duruma kavuşacak diyormuş. O zaman doğru bir ifade oldu bu. Hangileri doğrudur arkadaşlar? 2 ve 3 yani E şıkkıdır. Sevgili gençler yine soru çözmeye ilerlemeye tabi devam edeceğiz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için yine teşekkürler.